Herkese tekrardan merhabalar. F-Ray Finansal Teknolojiler kanalımıza hoş geldiniz. Ben finansal analist Ahmet Arar ve bugün sizlerle beraber farklı bir içerikle karşınızdayım. Bugün borsamızın içerisinde bulunan iki tane çimento sektörü içerisindeki hisselerin kıyaslama ekranında plan çalışmalarını gerçekleştireceğiz. Özellikle bu maalesef ki son dönemde gerçekleşen depremlerden sonra bazı sektörler öne çıktı. Bu sektörler içerisinde de ciddi bir fiyat anlamında yukarıya hareket gerçekleşti. O anlamda küçük yatırımcının yanında olabilmek adına buradaki detayları sizlere aktarmak istiyoruz. Hem F-Ray platformumuzda temel çalışmasını gerçekleştireceğiz, hem de F-Ray platformumuzun içerisinde yeni özelliğimiz olan teknik analiz, algoritmik teknik analiz metinleriyle beraber detaylı bir teknik çalışma her iki hisse içinde gerçekleştireceğiz. O anlamda hiç vakit kaybetmeden çalışmamıza başlayalım. Bu iki hissemizin birincisi BUCIM, Bursa Çimento, ikincisi de Çimsa, Çimsa Çimento Sanayi. Baktığımız zamanda da özellikle buradaki özelliğimiz fiyat anlamında son bir ay ortalamalarına bakıyoruz. Hem en düşük hem de en yüksek fiyatları içerisinde baktığımız zaman da ciddi anlamda dört nokta kırk altı liradan on nokta üç liraya doğru bir hareket gerçekleştirdiğini Bursa Çimento'nun görebilmekteyiz. Diğer tarafa baktığımız zaman da Çimsa Çimento'ya e, bu ay içerisinde en düşük fiyatı yetmiş altı lirayken en yüksek fiyatı da yüz yetmiş bir lira olarak gerçekleşmiş. Bir aylık volatiliteye baktığımız zaman da ciddi anlamda bir fiyat hareketliliği yaşadığını görebilmekteyiz. Bu fiyat hareketliliğiyle beraber de e, özellikle o yüz yetmiş liralardan on liralardan e, hisse alan küçük yatırımcı şu anda ne yapacağını bilemez halde durmakta. Birazcık bakalım. Hisse başına kar tarafında e, Çimsa birazcık daha ön plana çıkıyor ancak şöyle aşağı indiğimiz zaman da benim asıl bakmak istediğim yer çarpan oranları olacak ilk etapta. E, bakıldığında Bucim'in sekiz nokta doksan iki iken Çimsa'nın dört nokta altmış sekiz ile e, her iki kıyaslamada öne çıktığını görebilmekteyiz. Onun dışında piyasa değeri bölü defter değeri oranında da aynı şekilde Çimsa'nın daha ucuz olduğunu, kaldığını görebilmekteyiz. Son olarak da şöyle F D bölü F A Ö K oranında ancak şirket değerinin Çimsa'nın daha yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Bu anlamda da BUCIM öne çıkmaktadır. Zaten alt sektöre ve ana sektöre bakmaya gerek olmadığını düşünüyorum. Her ikisi de aynı sektörde olduğu için direkt ikisiyle kıyaslama yapma niyetindeyim bugün. Son olarak da bir de P D bölü E F K oranına bakalım. Burada da Çimsa'nın daha pahalı olduğunu görebilmekteyiz. Aslında e, bakıldığı zaman da çarpan oranlarında her e, iki şirketin de artı olduğu değerlemeler söz konusu. Onun için Birazcık daha şöyle öz kaynak taraflarına inelim. Bu arada buradaki terim anlamlarını bilmiyorsanız da şu kutucuğa tıklayarak terim anlamlarını öğrenip daha bilinçli bir şekilde çalışmalarınızı yürütebilirsiniz. Bu arada sağ ekranımızda da temettü bilgileri yer almakta. Bakıldığı zaman da son temettü tarihinin yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi üç olduğunu görüyoruz BUCİM'de. Aynı şekilde de Çimsa'da da üç Nisan iki bin yirmi üçte bir temettü ödemesi söz konusu. Temettü verimliliğine de baktığımız zaman da BUCİM'in daha yüksek bir verimlilik puanına sahip olduğunu, değerlemesine sahip olduğunu görebilmekteyiz. Şöyle aşağı doğru bir inelim. bin T L'mizde ne oldu özelliğimiz? Özellikle şöyle bir aylığa ben bakmak istiyorum. Bir aylık süreçte şu şekilde baktığımız zaman da Çimsa'nın bin iki yüz altı lira, yani yüzde yirmilik bir kar bıraktığını, BUCİM'in de bin iki yüz altmış dokuz liralık bir kar bıraktığını görebilmekteyiz. Endeks üstünde her ikisinde getirisi söz konusu olmuş. Şöyle aşağı indiğimiz zaman da radar grafik özelliğimiz karşımıza çıkıyor. Bakıldığı zaman da BUCİM'in üç nokta kırk bir puan ile Çimsa'ya göre daha yüksek bir genel skorun olduğunu görebilmekteyiz. Bu anlamda da öne çıkan kalemlere de baktığımız zaman da BUCİM'de öne çıkan likidi, likidite tarafı olduğunu görebilmekteyiz. beş üzerinden dört nokta kırk beş puan ile Çimsa'ya da bakıldığında da hem kaldıracın hem de karlılığın beş üzerinden üç nokta elli beş puan ile başı çektiğini görüyoruz. Ancak şöyle az olarak puan olarak verimlilik tarafının her iki şirkette de en az puan aldığını görebilmekteyiz. Orayı belirtmekte fayda var. Şöyle aşağı doğru indiğimiz zaman da yani verimlilik taraflarındaki duruma bir bakmak istiyorum. bir nokta on ikilik bir BUCİM'de verimlilik puanı var. Aynı şekilde Çimsa'da da bir nokta on ikilik bir e, puanlama söz konusu. Ancak buradaki durum ana sektör ve alt sektör başlıkları adı altında her iki şirketin de sektörü aynı olduğu için eşit durumda. Bizim burada bakmamız gereken yer şirket rasyo değerleri olacaktır. Bakıldığında BUCİM'in Çimsa'ya göre daha yüksek bir değerlemesi verimlilik tarafında gerçekleşmekte. Ben bir de burada likit taraflarına bakmak istiyorum. Çünkü likitte BUCİM'in bir artısı vardı. Burada da o artıyı görebilmekteyiz. Hem ana sektörünün hem de alt sektörünün üstünde bir değerlemesi söz konusu. Bu noktada e, Çimsa birazcık daha geride kalmış. Son olarak da baktığımız zaman da öz kaynaklar tarafında da Çimsa'nın öncülüğünü son üç çeyrekte de görebilmekteyiz. Net borçluluklarda da e, BUCİM'in eksi tarafta olduğunu, Çimsa'nın ise son çeyrekle beraber tekrardan artı tarafta olduğunu da görebilmekteyiz. Burada da aynı şekilde tablo kısmında hem T L bazında hem dolar bazında hem de euro bazında da inceleme, incelemelerimizi gerçekleştirebiliyoruz. Genel olarak kıyaslamamız bu şekildeydi. Özellikle teknik çalışmayla beraber genel yorumumuzu gerçekleştireceğiz. O yüzden hiç vakit kaybetmeden teknik çalışmamıza devam edelim. Şu şekilde Çimsa'nın e, genel özet sayfasına geldiğimiz zaman da burada teknik analizler kısmımız var. Teknik analizler kısmında da baktığımız zaman da bugün zaten pozitif fiyat hareketliliğinde, tavan fiyat hareketliliğinde kapattığını gördük ve beş ve yirmi bir günlük hareketli ortalamada üstünde bir kapanış gerçekleştirdi. Şimdi onu grafikte de inceleyeceğiz. Bu anlamda da bu dönemde her iki ortalamada destek noktası olarak çalışacaktır. Anlık olarak E M A beş ortalama, ortalamamız yüz on dört nokta dört, E M A yirmi bir ortalamamız ise yüz on dört nokta kırk altı seviyesinde bulunmaktadır. Şimdi peki buradaki teknik analiz grafikte bizlerle e, nasıl karşılaşıyor? Bahsettiğimiz beş ve yirmi bir günlük ortalamamızı şu şekilde görebilmekteyiz. Yeşil çizgimiz beş günlük ortalama, mavi çizgimiz de yirmi bir günlük ortalama. Her iki ortalamanın da üstünde bir kapanış var. O anlamda da her iki ortalamanın da destek noktası olarak çalışmasını bekleyebiliriz ki buradaki ortalamaların güzel destek ve direnç noktası olarak çalıştığını bizler biliyoruz. Şöyle indikatörlerden de baktığımız zaman da R S I'nin anlık elli dört nokta kırk dokuz seviyesiyle beraber aşırı alım veya satım bölgesinde bulunmamaktadır olduğunu görebilmekteyiz. Aynı şekilde zaten burada da baktığımız zaman da bir yuvarlama var sadece elli dört nokta beş puanda. Bakıldığı zaman da nötr durumda olduğunu görüyoruz. Aynı şekilde M A C D'de bir negatif kesişim var ancak histogram hareketlerinde bir pozitife geçiş olduğunu görüyoruz. O anlamda da kısmi, e, negatif durum olarak değerlendirebiliriz. Buradaki hareketin devamında bir pozitif kesişim beklenilebilir. Burada da zaten bahsetmiştik. En son iki Mart tarihinde negatif kesişim gerçekleşti. Ancak, e, histogram hareketlerinin pozitif kesişim konumuna doğru geçişini izleyebilmekteyiz. Yani bu noktada aslında teknik analiz bilmeden bile, e, bizim platformumuzu kullanarak teknik analiz hakkında günlük olarak bilgi edinebilip daha bilinçli bir şekilde yatırımlarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Bu noktada baktığımız zaman da şuradaki çıkış depremden dolayı oldu. Düşüş de tabii ki böyle bir çıkışın böyle bir düşüşü olmamasını bekle-, bekleyemeyiz. Olması muhtemel bir şey. O anlamda bakıldığı zaman da şu son hareketin çok sağlıklı olduğunu şu an için söyleyemem. Bunun devamının gelmesi lazım. Devamın peki nasıl gelecek? Yine tabii ki güzel yeşil mumlar koyacak. O yüz on beş liranın üstünde. Daha sonrasında da şuradaki ara direnç noktası olan yüz otuz üç liraya doğru bir hareketlenme bekleyebiliriz. Orada sağlıklı mum hareketleri görürsek, boşluksuz kademeler dolu bir şekilde ilerleyişini görürsek daha stabil bir konumda olduğunu rahatlıkla Çimsa'nın söyleyebiliriz. O anlamda buradaki bahsettiğim noktalar, hususlar önem arz etmekte. İkinci olarak da Bucim'in teknik görüntüsüne bir göz atalım. Baktığımız zaman da bugün Bucim'in de tavan fiyat hareketliliğinde günü kapattığını görebilmekteyiz. Ee, şöyle bakıldığı zaman da beş ve yirmi bir günlük hareketli ortalamanın üstünde fiyat kapanışlarının olduğunu görüyoruz. Bu dönemde her iki ortalamada destek noktası olarak çalışacaktır. Anlık olarak ise E M A beş ortalamamız yedi nokta on bir, E M A yirmi bir ortalamamız ise altı nokta doksan altı seviyesinde bulunmakta. Şöyle grafiğe baktığımız zaman da e, her iki ortalamayı bu şekilde görebilmekteyiz. Yine e, Çimsa'ya benzer bir şekilde fiyat hareketliliği var bu noktada, depremden kaynaklı bir çıkış. Bu çıkışın böyle bir düşüşü olması da normal. Zaten şuralarda bir de piyasalarda e, bozuldu. Dış etkenlerden, siyasi olaylardan diyelim. O anlamda da şu düşüşü de normal sayarsak altı yetmiş altıyı bir dip oluşumu olarak e, kullanma çabası içerisinde. E, Çimsa'da bahsettiğimiz husus burada da geçerli. Yukarı yönlü güzel bir kapanış serisi, mum serisi yapıp şuradaki iğne uçlarıyla beraber boşluğu kapatması gerekiyor. Onun haricinde indikatör durumlarında da R S I'ye baktığımız zaman da elli yedi nokta elli dokuz, elli yedi nokta altmış seviyesiyle beraber aşağı alım veya satım bölgesinde bulunmamaktadır. yetmiş yetmiş beşe kadar bu durumu devam ettirecektir. M A C D'ye de son olarak bakıl-, baktığımızda da e, en son iki Mart tarihinde negatif kesişim meydana geldi. Son işlem gününe de baktığımız zaman da histogram hareketlerinde pozitife doğru geçiş olduğunu görüyoruz. Baktığımız zaman da buradaki iki Mart kesişiminden sonra bugünle beraber pozitife doğru bir e, histogram hareketi söz konusu. Bu şekilde e, bahsettiğimiz sekiz otuz direncine doğru hareketlenmelerde pozitif kesişim M A C D'de de e, gerçekleşebilir. Orayı o anlamda da takip ediyor olacağız. Onun haricindeki durumda da bahsettiğim hususlar önemli. Günlük olarak özellikle teknik analiz ile ilgili bilgi almak istiyorsanız platformumuza bekleriz. Aşağıda linki mevcut. Aklınıza takılan sorular var ise de ya bu videonun yorumlar kısmından bize, bizimle iletişime geçebilirsiniz veyahut da WhatsApp destek hattımızdan bizimle iletişime geçmeniz mümkün. Diyelim ve bir başka analiz videomuzda karşılaşmak üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.